Merhaba shiftdelete.net izleyenleri, ben Kerem Enginar.
Ben Gökey Yılmazer.
Yeni bir Herkes Bilmez bölümüyle daha karşınızdayız. Geçen hafta Gökey ile sözünü ettiğimiz, bence Samsung'u bu kadar akıllı telefon sektöründe bu noktaya getiren en önemli telefonlardan biri Samsung E250'yi konuşacağız. Tahmin edebileceğiniz gibi yine Gökey'in telefonu. <laughs> Ama bu sefer ben de E250'yi zamanında çok kullanmış biri olarak bu videoya çıkıyorum. 2006 yılında çıkmış bir telefon Samsung E250. Türkiye'de satışa çıktığında yaklaşık 350 lira fiyatındaydı. Nasıl bir dönem herkeste 3310 varsa ben hatırlıyorum. Ondan sonraki o 2006-2007 yılları arasında da herkeste E250 vardı. Hatırlar mısın?
Evet, evet. Bunun özellikle siyah çok fazla kullanılıyordu.
Hah. Evet, ben mesela ilk defa şu an gördüm galiba bu rengini. Böyle metalik gri bir rengi var ama o zamanlar bende de ve çevremde de herkeste siyah rengini görüyordum. Bu herhalde çok böyle rahat bulunan bir şey değildi.
Evet, yani bu biraz denk geldi bana açıkçası. Bir de ben bir operatörden almıştım bunu zamanında.
Hı hı.
İkinci hattım için kullanıyordum o yıllarda.
Sen bugüne kadar kaç telefon aldın?
Çok aldım yani sayısını hatırlamıyorum ya.
Daha çekecek miyiz bu arada?
Gerçekten tam bir sayı.
Var mı?
Var var, daha var.
Var, daha bitiremiyoruz.
Var. Var var.
Tamam. Şimdi E250 niye bu kadar efsane bir telefon oldu? Bir kere fiyatı uygundu. 350 lira o dönemde bile çok uygun bir fiyat.
Tabii.
İkincisi bence şu kızak sistemi çok tuttu. Ve mesela yani kaçta aldın abi sen bunu?
Herhalde 2007 falandı.
Yani 2007'den baktığımız zaman 10 yıl olmuş neredeyse. Ve şu an kızağı hani hiç sertleşmemiş bile, o kadar temiz çalışıyor ki ben de mesela senelerce hatırlıyorum yani E250'yi değiştirmedim ve şu kızak sisteminde herhangi bir sorun olmamıştı. Ha tabii hatırlıyorum, olan arkadaşlarım da vardı ama genel olarak Samsung'un çok böyle stabil bir akıllı telefonuydu. Böyle sorun çıkartmazdı, pili uzun giderdi vesaire vesaire. Yani şu kızak sisteminin ben bu telefonun başarılı olmasında en büyük neden olarak görüyorum.
Kullanımı çok kolaydı. Yani tek elle bazı telefonlar vardır ki geçen hafta E65'i incelemiştik.
Evet, o da öyleydi.
E65'te kızakta mesela sertleşme söz konusuydu ama ilk aldığımda onu kullanırken dahi şey değildi. Bunun kadar böyle soft bir açılma şeyi yoktu onun.
Evet. Ya baktığımız zaman E250'ye kadar telefon, yani cep telefonu sektöründe biz Nokia'yı hep bilirdik. Yani en çok Nokia satardı.
Evet.
Onun işte yanında Sony Ericsson, işte Siemens, Alcatel gibi bir sürü firma vardı. Samsung oraya sonradan dahil oldu. Sonradan sonraya böyle yaygınlaşmaya, cep telefonlarını Türkiye'de en azından satmaya başladı. Ama bir şey oldu. E250 ile çok büyük başarı yakaladılar. Herkes E250 ile Samsung'un da bir cep telefonu markası olduğu bilincine kavuştu. Çünkü o zamana kadar bizim için telefon eşittir Nokia. Hani Nokia değilse Motorola, Sony Ericsson falandı.
Benim gördüğüm kadarıyla, hatırladığım kadarıyla Samsung algısının oluşması en çok E250 ile oldu.
Tabii ve şey yani hani birçok insan, bir sürü insan satın aldı o dönem. Bir sürü insan, hani ben ikinci hattım için kullanıyordum.
Evet.
Çok çok böyle sürekli bütün günlük işlerimi yaptığım bir telefon değildi bu. Ama yani gündelik hayatında tek hattı olan ve bir tek bu telefonu kullanan bir sürü insan vardı ve herkes çok memnundu.
Evet. Ben şeyi hatırlıyorum, yani bu telefonu ben dediğim gibi uzun süre kullandım ve işte SMS dönemiydi bunu kullandığım zaman.
Evet.
Yani işte arkadaşınıza veya o zamanki kız arkadaşınıza SMS atardınız. Kullanıyorsanız iletildi raporu gelirdi. Sonra beklerdiniz ki ondan cevap gelsin.
<laughs>
Ve hani bu telefonun da şeyi çok rahattı, hatırlıyorum, klavyesi ve çok hızlı bir şekilde insanlar mesaj yazabiliyorlardı. Çok hızlı bir şekilde konuşabiliyorlardı. Kızak sistemi de bu zaten ergonomiyi şey yapıyor, destekliyor.
Tutuşu falan da çok rahattı yazı yazarken falan.
Evet. Böyle sonra kapatıp cebine koyması falan da böyle biraz havalı.
Fazla yer kaplamıyor, hafif.
Aynen. MicroSD kart slotu var hemen yanında. Biraz özelliklerinden de bahsedelim. Kendi hafızası 10 MB. İşte düşün, o zaman 10 MB'la işimiz oluyormuş yani.
<laughs> O evet.
Arka tarafında VGA çözünürlüğünde bir kamera var. Aslında bak, evet değil mi ya?
Bir de ayna var.
Bak bu da çok ilginç.
Tabii.
Biz o zamanlar bak bunun ne olduğunu bilmiyorduk. Böyle soruyorduk ne bu acaba falan diye. Bu bildiğin ayna görevi görüyor.
Evet, tabii.
Yani selfie için selfie aynası aslında.
Kendini çekerken bakma. Yanlış hatırlamıyorsam, ki yanlış hatırlıyor olabilirim. Bu konuda özür dileyim. İzleyenlerimiz de alta yorumlarda yazabilirler bunu. Nokia'nın 5200 diye bir müzik telefonu vardı ki Express Müzik.
Evet, Express müzik.
O da bende var. O da evde. Onu da getiririm.
Bak onu da kullandım. Onda da gelirim.
<laughs> O da bende var. Onun da arkasında ayna vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Olabilir, hatırlamıyorum. 5200 kalemli olandan mı bahsediyorsun?
Nokia'nın 5200 modelinde de var. Hayır. Kalemli değil. O da kızaklıydı.
Hı hı.
Renkli yapmışlardı işte, mavi, kırmızı, tombul bir telefonda, evet.
Anladım. Biraz daha tombul bir telefondu. Evet, tamam. Ya ben mesela bak şu an sen deyince bu aynayı fark ettim. O zamanlarda hiç demek ki bilmiyormuşum. FM radyo var, Bluetooth vardı ya da öyle söyleyeyim. Şu anda da hala taş gibi çalışan bir cihaz var.
Tabii.
Benim hatırladığım kadarıyla şarjı bir 2-3 günde gidiyordu. Sen ne hatırlıyorsun?
Yani ben 2-3 günden fazla gidiyordu bende ya.
İkinci hat olarak kullandığın için büyük ihtimalle.
İkinci hat olarak kullandığım için ilk hattımı o dönem hangi telefonu kullanıyordum acaba ben? Hatırlamıyorum şu anda yani ama.
İşte 2007 falan o zaman bile düşün.
Evet, 2007'de ne kullanıyordum ben? 2007'de, 2005'te N70 kullanıyordum. E65 olabilir belki. Onun yedeği olabilir yani bu.
Bundan daha iyi bir telefon aslında.
Çok şeydi yani 3 günü geçiriyordum ben.
Bu zaten çok temiz kalmış bir telefon.
Rahat rahat.
Yani bunu çok ciddi kullanmamışsın.
Tabii.
Daha önceki telefonlarından hatırlıyoruz çünkü.
<laughs>
Yani böyle çok darbe almış telefonlar vardı. Bu bayağı tertemiz, çiziği yok.
Bu ama çok şey olmadı ya.
Yani çok çok uzun sürede kullanılmadı. Sonra kız arkadaşım kullandı bunu. O zaman kız arkadaşım, nişanlım kız arkadaşım kullandı bir dönem bunu mesela.
Aha.
Sonra kenara kaldırıldı. Tozlu raflarda beklemeye alındı.
Evet. Ki hala da çalışıyor, böyle askere falan biri giderken verilebilir ya. Taş gibi kullanıyor.
Kameralı olduğu için askerde kabul edilmiyor galiba kameralı telefonlar.
Hadi ya. Bu arada kamerası için de şu ön panelde alta bastığınız zaman kamera açılıyordu. Zaten bir kamera butonu da var.
Evet.
Onun dışında ön panele baktığımız zaman işte geri ileri seçme tuşları, arama, işte aramayı reddetme ve evet navigasyon tuşları ve işte burada C hani yine geri işlevi gören bir tuş vardı.
Menüde dolaşma tuşları var. Evet.
Yani açıkçası hani ben E250'yi çok uzun süre kullandım. Çok mutlu olmuştum her özelliğinden. Benim için çok anlamlı bir telefon. Bu bölümde de yer vermemiz iyi oldu.
Bugün retroya dönsek mesela, bugün sen işte bu akıllı telefonlar bugün geldiği şey ortada tabii, yani baktığın zaman müthiş akıllı telefonlar var, işte ekran boyutları, özellikleri falan.
Evet.
Bunların hepsini kenara atsan, bunları yok saysan veya tekrar eski retro yapıyor olsak buna döner miydin tekrar?
Hı hı.
Bunu kullanır mıydın?
Ya bu dediğim gibi hakikaten sevdiğim bir telefon ama öyle bir seçenek sunulsa ya 6600'a ya da 3310'a dönmek isterdim ben.
3310.
Yani o ikisi böyle biraz daha sanki yeri ayrı onların.
3310'un vardı, nerede bilmiyorum ama 3210'u biliyorum mesela. 3210 da var bende. Onu da bir ara şey yapabiliriz yani <laughs> belki.
Göke ile telefon turumuz <laughs> devam edecek. Adamda hakikaten telefon bitmiyor. Bunu getirdiğin çok iyi oldu. Hakikaten eski günleri yad etmiş oldum. Arkadaşlar E250'nin Herkes Bilmez bölümü bu şekildeydi. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Bu arada eğer sizin de E250 ile anılarınız varsa bize yorumlar bölümünde paylaşırsanız seviniriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.